Sen gidiyorsun aslanım. Ben burada kalıyorum. Nasıl abi? Sen mayın üzerinden yavaş yavaş ayağını kaydırıyorsun. Düğmenin yarısı açığa çıkınca ben diğer yarısına basacağım. Böylece sen serbest kalacaksın. Sen ne yapacaksın peki? Ben burada kalıp mayınları idare edeceğim. Ne yapacağım Ali? Olmaz. Ne demek lan olmaz? Hastanedekileri kurtarabilmemiz için bundan başka şansımız yok. Hayır seni burada bırakmam abi. Ali. Ulan hayatta bir kerede maraz çıkarmadan sözümü dinle anlamıyor musun? Buradan ikimizin de sağ çıkması imkansız. Ya hastanedekilerle birlikte toplumun öbür tarafı boylayacağız. Ya da ben tek başıma gideceğim siz kurtulacaksınız. Ali! Ulan hayatta bir kerede maraz çıkarmadan sözümü dinle anlamıyor musun? Buradan ikimizin de sağ çıkması imkansız. Ya hastanedekilerle birlikte toplamın öbür tarafı boylayacağız. Ya da ben tek başıma gideceğim siz kurtulacaksınız. Birimizin... ...kendini diğerleri için feda etmesi gerekiyor. Peki o zaman. Sen git. Ben kalayım abi. Ne? Niye hep sen kahraman oluyorsun? Bir defa da ben kahraman oluyorum. Ulan oğlum sen ne saçmalıyorsun? Çocuk oyunu mu lan bu? He? Sen kapıya daha yakınsın. Kapıya kadar daha başka nereden mayın var bilmiyoruz. Sen en azından mayına basmadan kapıya varmayı başardın. Adım izlerini takip edene çıkarsın. Buradan kapıya varmayı başardın. Adım izlerini takip edene çıkarsın. Ben bu filmi daha önce izledim abi. Yine sen kahraman olacaksın. Ben kötü adam olacağım. Hayır. Buna izin veremem. Ne diyorsun lan sen? Ne film oğlum? Ne kötü adamı? O gece Bakanın oğlunu uyuşturucu kaçakçılığından yakaladığımızda, sen kahraman oldun, ben kötü adam ilan edildim. Polislikten atıldım. Ben mi dedim ulan, git adamın ağzını burnunu kır diye he? Tudaydı kendini iki dakika, sen de takarlardı gözüne bir madalya o zaman. Mahkemede neden beni korumadın abi? Niye Ali yapılması gerekeni yaptı? Şerefimize, onurumuza söz söyletmedi demedin? Ulan, ben seni teşkilattan atmasınlar diye ne kadar uğraştım. Kimlerle konuştum biliyor musun? Yüzüne bile çıktım. Kalın kafalı. Sen o zaman benim ayınların üstünde bıraktın gittin abi. Ama ben seni bırakıp gitmeyeceğim. <laughs> Ali bak. Sen abin olarak emrediyorum. Bas git buradan. Sen benim abimsin. Ben de senin kan kardeşim. Biz bir yemin ettik çocukken. Anca beraber, kanca beraber.